Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Muğla merkeze geldik. Turistik eşya satan yerler var. Onlara bakacağız. Merhabalar. Şu bileklikler ne kadar?
Onlar on beş.
on beş.
Hı hı. Bak sen bir kolyeler var. Erkek kolyelerimiz var.
Kolyeler var.
Bilekliklerimiz var.
O bileklikler şunlar ne kadar peki?
Onlar sen olsun yirmiye. Almak istersen.
Tamam. Çok teşekkürler o zaman.
Bir şey değil.
İyi günler.
İyi günler.
Devam ediyoruz. Şimdi bu Muğla bir turistik yer olduğu için böyle eşya satan yerler var. Aynı. Burası kime bakıyor?
Benim, benim.
Değil mi?
Evet.
Ee, şunlar ne kadar?
Onlar, onlar on beş.
Kumbaralar güzelmiş. on beş. Ya şunlar ne kadar?
Onlar otuz beş.
otuz beş. Tamam. Allah teşekkürler. Görüşürüz. Gelin devam edelim. Arkadaşlar şimdi Muğla merkezdeyiz. Ee, arkamızda bir şey var. Köy kahvesi var. Bu köy kahvesi filmlere konu olan bir kahve. İşte, e, arkamızda da bir çeşme var. Bakın çalışıyor mu? Çalışmıyor ama güzel duruyor. Gelin şu şeye bakalım. Maskemizi de takalım. Daha da içine girelim. Bakın burası. Arkadaşlar burada çok fazla film çekilmiş. Burası Muğla'nın Muğla merkezinin en ünlü kahvesi. Bakın şöyle alalım. Çok fazla filme konu olmuş. Bakın. Hatta burada meydan kahvesi yazıyor. Tabii daha restore edilmiş hali. Bu, bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Gezmeye devam edeceğiz. Bay bay.